Hepinize merhaba. Bugün sizlere kronik ağrı sendromunun psikolojik faktörlerle ilişkisinden bahsedeceğim. Zaman zaman rastlamışsınızdır. Doktora gidilir ağrı nedeniyle. Bu baş ağrısı olabilir, bel ağrısı olabilir veya kas ağrıları şeklinde olabilir. E, ve doktor e, sende bir şey yok der. Bu gerçekten bir şey olmadığı anlamına mı gelmekte? O hasta o ağrıyı uydurmakta mıdır? Kesinlikle değil. Aslında bunun anlamı şu. Sende bu ağrıyı açıklayacak fizyolojik bir hastalık yok. Ama bu ağrıya neden olan psikolojik sıkıntılar var demek. Gerçekten psikolojik problemler vücutta ağrı duymamıza neden oluyor mu? Evet, oluyor. Ee, aslında bu beyindeki nöronal yolaklarla ilgili bir durum. Ee, ve nöropatik ağrı e, patolojisine baktığımızda yine inen yolaklarda e, noradrenalin ve serotoninin e, ağrıda etkili olan nörotransmitterler olduğunu görüyoruz. Yine yapılan çalışmalar e, depresyonu olan ya da anksiyetesi olan hastaların kendilerini ağrıyla e, ifade ettiklerini ve kronik ağrıya maruz kaldıklarını göstermekte. Şimdi bu nasıl oluyor? Aslında karışık bir düzlem. E, çoğu insan e, yaşamında kültürel olarak, sosyolojik olarak e, bir hastalığın nasıl algılandığını, nasıl yaşandığını e, yaşadığı toplum tarafından öğrenir. Yani nasıl hasta olunacağını öğreniriz. Bu çocukluktan itibaren yaşadığımız ailede, yaşadığımız toplumda hastalığa, ağrıya nasıl bakılıyor? Bu bununla ilgili bir durum. Ve çocuk özellikle bir yeri ağrıdığında annesinin ya da ebeveynlerinin ona ilgi göstermesinden hoşnut olur. Okşanmasından, sevilmesinden, bazı şeylerin hoş görülmesinden özellikle hoşnut olur. Ve bu durumda e, bazı davranışlar da pekişebilir. E, ağrı sendromu olan hastalara baktığımızda genellikle altta yatan bir depresyon, anksiyete bozukluğu, posttravmatik stres bozukluğu gibi bazı tanıların da mevcut olduğunu görebiliyoruz. Yapılan çalışmalar bu yönde. Özellikle e, kas iskelet sisteminde olan ağrılarda e, depresyonla ilgili ilişki çok yaygın. E, yine e, ağrının e, aslında çocukluk döneminde e, ifade edilemeyen bir öfkeden kaynaklandığını da belirten çalışmalar var. Yani ihmal edilmiş çocuklukta ya da çok bastırılmış çocuklarda, o şekilde büyüyen çocuklarda ağrıyı ifade etmede bir takım sorunlar yaşadıklarını, yani duygularını ifade etmede bir takım sorunlar yaşadıklarını, bu nedenle kendilerini ifade etmek için huzursuzluklarını ve gerilimlerini ağrı semptomu olarak ifade ettiklerini göstermiş.
Yine bu bireylerde yapılan çalışmalarda aleksitimi dediğimiz kişinin kendi duygularını ifade edememe, hayal kuramama, psikolojik dünyasını çok dışarıya aksedememe gibi bir takım sorunları olan kişilerde de yine problemlerini ağrı semptomuyla ifade ettiklerini görmüşler. Yani kişinin duygusal olarak öfke ya da huzursuz ya da sıkıntılı, isteksiz olduğunu ifade edememekle birlikte ama baş ağrısı, karın ağrısı ya da herhangi bir uzvunun ağrısı şeklinde ifade edebiliyor. Bu genellikle hastalar doktor doktor dolaşıp bu ağrılarına çare aramaya başlarlar. Ve doktorlar tarafından yapılan tetkiklerde önemli bir şey saptanmaz ya da o ağrıyı açıklayacak denli önemli bir şey saptanmaz. Bu durumda doktor genellikle şunu söyler: stresli misin? Hasta biraz düşünür. Evet, stresliyim ama benim stresim belki de baş edilemeyecek bir stres değil. Neden bu kadar ağrı duyuyorum? Belki de bazı stresleri bastırıyorsunuzdur. Yani o yüzden e, siz önemsiz, zihinsel olarak önemsiz dediğiniz faktörler belki bedeninize yansıyacak kadar önemlidir. Bu nedenle ağrı duyuyor olabilirsiniz. Tüm bu sebepleri topladığımızda kronik ağrı sendromuna psikiyatrik problemler neden olabilir ve bunun için mutlaka psikolojik bir destek almanız gerekmektedir.